Şu klimayı açın ya. Vallahi götüm terledi. Adamlar güneşe 31 santim uzakta yaşıyorlar ya.
İsyan ediyorum isyan. Ben ne güzel oynayıp 3 puan 3 golle alayım. Bu vitaminsiz ıhınarak yensin. Benimle aynı puanı alsın. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Lan dün boks maçı izledik. Adamın gözü hala benim 3 puanımda ya. Tamam la abartmayın, haklısınız. Ben ona çok güzel böyle bir fitil hazırlarım, merak etmeyin.
Bırakın lan. Marka almış falanmış filanmış. 5 attım liderim gene gölge düşürdünüz.
O da bir şey mi oğlum? Benim kainat yıldızı Mesut çüküyle gol attı. Yine aynı ya.
He vallahi hep marka onun yüzünden. Bunu taşaklarından tutup asalım gitsin.
Bence Adana'ya götürek güneşin altında beklesin. He zaten ki böyle beynine sıcağı yedi mi aklı başına gelir.
Sonra go home.
Onlar benim de aklıma geldi de oğlum. Adamın değeri 20 milyon euro lan. Vallahi kafamda sinekler bile çiftleşiyor. Çıkmaz sokaktayım ya, bu ne ya?
Lan vitaminsiz paradan daha önemli şeyler var. Doğru söylüyor. Daha çok para.
Her neyse konuyu dağıtmayın, olacakları izleyelim. Tamam ulan Covid.